Merhaba arkadaşlar, bu bölüm, bölümün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, e, en sonki bölümde bizi dayayıp döşemişlerdi. Ama şans eseriydi. Bizim bir şanssızlığımız vardı. O yüzden. Ben bundan önce iki tane videosunu çektim. Ee, bunda bir araba açıldı. Bir de şey açıldı. Neydi onun adı? Heh. Bir şey açılmadı yani. <laughs> Yarısına kadar doldu kutucuk. Özür dilerim. Ama e, videoyu farklı şekilde yapıyor sıçtığımın bilgisayara. Ya inşallah ama inşallah ya yapmaz. Koskocaman yolun ortasındaki şeyi ben buluyorum ya. Helal olsun bana ya. Bas abi, az bas ya, azıcık bas ya. Görmüyor musun sen? Efsanece dönelim. on birinci. Yani şimdi on ikinci olsam yani hiçbir şey olmaz çünkü e, oyunda böyle fazla şey değil. Nasıl desem, bu ilk turda falan böyle olmak değil. Ama bakın görüyorsunuz. Hemen hıp hızlı bir şekilde geçtim gittim. Bakın üçüncü oldum bir anda on birinci ligde. Basit yani. Yapılmayacak bir şey değil. Şu anda e, ya şu Şahan mıdır, Şahan mıdır nedir? Ne boksa çok güçlü ya. Geçemiyorum abi ben bu adamı. Gitmiyor abi. Araba gitmiyor ya. Sesim, <laughs> sesim of. Yemin ediyorum sıçırdı ya. Abi adam öyle bir öyle bir araba var ki şerefsizde. Yani öyle böyle değil. Oh yes, birinciyim şu anda. Hem de bunu küfür etsem yere ha. Hadi. Hadi. Yanımdan geliyor gene ama. Kaydı. Ay. Neyse, birinci bu lafa birinci girdik ve hala gömüyoruz. Sağlam. Senin atacağın Allah. Salak, dengesiz, gerizekalı, aptal, hayvan, deli, manyak, öküz, deli. Ne diyeyim? <laughs> Salak arabaya. Ya abi adam ne biçim oynuyor ya? Allah Allah. Ağzıma etti şerefsiz. Oo, efsaneydi bu. O değil, arkamızdakilere bayağı fark attık yalnız. Şu adamı ben ağzını etmem lazım. Sen patla. Şerefsiz. İki dokuz ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Akıllı bıdık. Büyük şuna.
Geç, sorun değil, gene çakarım. Ben çakarım ya. Var ya, o adamın yerinde şu anda ben olsam sinir krizlerine harbi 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 harbi. Allah senin belanı versin oyun ya. Vallahi billahi belanı versin ya. Bin bir türlü belanı versin. Daha ne diyeyim ya. Ya. Ya hadi uçarsın, anlarım. Ama o benzin istasyonunun tavanına uçmak nedir abi ya? Ya sen siktir dedelik cicip. Dördüm. Dört, dört, dördüncü sıradayım. Dördüncü sıradayım. Ya bunu kaybetmemem lazım benim ya. Bak bunu iyi oynamam lazım ki. Geçmem lazım benim bu adamları ya. Siktir git lan. Şu oyunda zaten en büyük rakibim şu Melet. Şu bak geçecek. Geçecek Samet gene cinnet krizi de geçirecek. Dip dibeyim adamla. Oh yes! İkinciyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.